Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerim ve bugün sizlerle birlikte bir oyun videosu değil, bugün bulmaca videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Kısa bir açıklama yapacağım, ondan sonra konuya değineceğim. Arkadaşlar açıklamam şudur. Yeni bir karar aldım. Bundan sonra kanalımızda araba oyunları da göreceksiniz. Önümüzdeki haftalarda araba oyunları da artık kanalımızda yer alacak. Kanal ilk kurulduğu zamanlarda bir tepki kanalıydık. Futbol tepki kanalıydık ve şarkı tepki kanalıydık. Sonra tamamen futbola yönelmiştik. Futbol oyunları çekiyorduk. Ondan sonra arkadaşlar yaklaşık işte tekrardan şu bildirimi kaldırayım da. Ya geri döndükten sonra sizlere açıklamıştım. Full olarak artık futbol oyunları. Yani futbol oyunları demeyeyim. Top spor oyunlarına yönelmiştik arkadaşlar. Bir kararcık daha aldık ve bu artık arkadaşlar o kararı alırken de arkadaşlar sizlere futbol ile ilgili bazı farklı videolar da geleceğini söylemiştim. Ama o zamanlar çekesim çok yoktu. Ancak şimdi çekmek istiyorum. Niye konuşamadım? Neyse kesin. Ancak arkadaşlar şimdi çekmek istiyorum. Bugünkü bulmacamız zaten başlıktan da okuduğunuz gibi takımların armalarından, logolarından isimlerini tahmin etmeye çalışacağız. YouTube'a yazdım ve direkt karşıma çıktı. Hemen tıkladım. Introsunu geçtim. Şöyle bir 18 saniyelik bir intro vardı. Tam yazılar gelmeden önce sizlere durdurdum. Arkadaşlar dediğim gibi bundan sonra araba oyunları da artık kanalımızda yer alacak. Bilginiz olsun. Çok uzatmayalım. Hızlı bir şekilde haydi videomuza başlayalım. Biraz sesi kısayım ben. Bana çok gelmesin. Tottenham'ın böyle değil. 5 saniyemiz var. Newcastle United diyorum. Evet. Ya çok logo çok tahmin edeceğimi düşünmüyorum ama oraya kadar girmeyi düşünüyorum. West Ham değil tabii ki de Manchester United. Kırmızı Şeytanlar. Kırmızı Şeytanlar Arsenal'a mı diyordu, Manchester United'a mı diyordu? Bilmiyorum, fikrim yok. Aston Villa tabii ki de değil. Liverpool. 5 saniye değil. Aslında bunu da çok düşünmenize gerek yok. 5 saniye fazla, 3 saniye olsa daha hızlı olur. Evet. 3'te 3 yapıyoruz. Brentford zaten değil. Chelsea Football Club. <laughs> Şu an kolay başladı. Bakalım zorlaşacak mı onu bilmiyorum. İnşallah zorlaşır. 2 ay önce atılmış bu video. Everton zaten değil. <laughs> Çünkü Everton üstünde ismi yazıyor zaten. Arsenal diyoruz. Galiba Arsenal'lara kırmızı şeytan lakabı takıldıydı. Yanlış hatırlamıyorsam. Şu an kafama çok takıldı nedense. Yani bu Kayseri Spor mu şimdi yani? Hayır, Trabzonspor. 6'da 6.
Gazi. Oğlum ben hiç bu logoyu bilmiyorum. Gaziantep diyeceğim ama. Güzel.
Gaziantep Futbol Kulübü.
İstanbul Spor, Gaziantep, bunların logosu bilmiyorum. Zaten belli, Beşiktaş. <laughs> Ben takım tutmuyorum bu arada arkadaşlar. Soranlarınız olursa ya da aklından geçenler olursa. Takım tutmuyorum. Ben 8 senedir takım tutmuyorum. Gerek duymuyorum. Adana Demirspor. Bazı logoları bilmiyorum. Çok da futbol izleyen birisi değilim. Maçları izleyen de birisi değilim. Hayda. Konyaspor mu? Samsunspor mu? Ben Konyaspor diyeceğim ama galiba ya. Oo güzel. 10'da 10 yapıyoruz. Salladık tuttu. Monaco değil. Paris Saint-Germain. Öyle. <laughs>
Paris Saint-Germain.
Evet. Oo, ben bunu bilmiyorum. Yani hiç görmedim. Hiç de yapamam ama Reims diyeceğim.
Saint-Étienne.
Ah be. Saint Etienne nasıl okunuyor onu da bilmiyorum. Lorient değil. Lyon diyorum. Olympiakos Lyon.
Lyon.
Nice. O. Güzel. Bunu bilmiyorum. Maris M harfinden çıkarak Marissa diyeceğim ama Lili Lili değil ya.
Marsilya.
Güzel. Oo. Zorlanacağız. Nice mı? Laurent mi? Ben Laurent diyorum. Nice çıkıyor mu? Oo güzel. Bu arada sallıyorum gerçekten, yani tahminen gidiyorum. Bilmiyorum çünkü. Abi bunu bilmeyen yani ne denir şimdi? Juventus. Aga be, Ronaldo bir zamanlar. Aga be, buradaydı. Keşke. Inter değil, Milan. AC Milan. Lazio mu Roma mı? Roma. Biliyorum arkadaşlar bunu yani. Lazio'yu bilerek söyledim ilk başta. Oh yeah. Ayda ne işim var, çayda olduk şimdi. Cevap hakkımı bilmiyorum.
Hellas Verona.
Verona.
Bilemedik. 20'de 10 18 tane bildik. Inter değil mi lan? Napoli mi? Inter'miş. Şey oldum ya, bir an gidip geldim anasını satayım, Napoli mi Inter mi? Valencia. 20 tane doğru bildik. Bir tane yok pardon. 19 tane doğru bildik.
Valencia.
Şu an 20 oldu. Kamera sallanma. Real Betis diyorum. Yo yo, Atletico Madrid <laughs> diyorum.
Atletico Madrid.
Atletico Madrid'in logosu mu değişmiş lan? Eskiden böyle değildi diye hatırlıyorum. Hayda. Villarreal diyorum.
Villarreal.
Villarreal. Salladım tuttu. <laughs> Ya şimdi Real Betis diyorum diyeceğim de pardon, şimdi beni yuhalarsınız Real Madrid. Bunu bilmeyen toprağa kafasını soksun deve kuşu misali. Las Palmas diyorum ya. Yok yok, Barcelona <laughs> diyorum. Bul bakalım, bulduk bakalım. Stuttgart mı? Bayern Münih mi? Ah, Bayern Münih diyorum. Diyorum.
Bayern Münih.
Oh yeah. Borussia Dortmund. Bilmiyorum arkadaşlar, o mudur acaba, odur acaba. Haydi sonlara doğru geliyoruz. Leverkusen diyorum.
Leverkusen.
Oh yeah. Wolfsburg diyorum. Acaba W mi mi?
Wolfsburg.
Güzel bildik. Daha varmış. Hayda. Gene çayın içinde ne vardık la? Ne? Bilemeyeceğiz.
Augsburg.
Hayır. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. 30'da 28 bildik. Sadece iki takım bilemedik. Bence gayet güzeldi. Daha fazla futbol bulmacaları istiyorsanız arkadaşlar beğenmeyi, kanala aşağıdan abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi arkadaşlar artık kanalımızda araba oyunlarının içerikleri de olacak. Yakın bir tarihte araba oyunları da gelecek arkadaşlar. Bilginiz dahilinde olsun.
Bunun devamını istiyorsanız yorumlarda belirtin. Yani devamı gelecek de eğer bu şekilde bulmacaların devamını istiyorsanız belirtin. Beğenmeyi, abone olmayı unutmuyoruz tekrardan arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.